Bu şekilde başta waffle makinesini yağlıyoruz.
Evet, şu anda yağladıktan sonra hamuru döküyoruz.
Bu karışımı kendiniz hazırlıyorsunuz.
Doğrudur. Bir buçuk iki dakika süresinde
Bir buçuk iki dakika bu şekilde pişecek. Ondan sonra diğer işlemlere geçeceğiz.
ondan sonra çikolataları dolduruyoruz.
Tamam. Evet, waffle. Şimdi bu koyduğun Nutella.
Bu Nutella.
Tamam. Evet, bu da beyaz çikolatası. Şöyle.
Sonra biz dilimliyoruz bunu. Başkası yapmaz, biz yapıyoruz. Müşterilerin memnuniyeti için.
Evet, siz bunu dilimle, dilimliyorsunuz. Daha böyle lokmalık oluyor herhalde.
Aynen, hiç uğraştırmadan çatalla. Ondan sonra muza geçiyoruz.
Muzunu bu şekilde ekliyoruz. Ananas ve kivi.
Ondan sonra çileği
Çilek ekliyor.
Çerezlerden istediğiniz bir şey var mı? Sütlü, beyaz damla çikolata, bonibon, çakı taşı, fındık, patates.
Yani fın, fındık olabilir.
Mutlaka şekerimiz.
Bu karamel. Bu tamamen isteğe bağlı zaten. Bu da çikolata sos. Eline sağlık. Teşekkür ederim. Waffle geldi. Çok güzel gözüküyor. Şuna bakın ya. Efsane. Diyarbakır'da Abbas Waffle'a geldik. Şimdi waffle denemesi yapacağız. Waffle tadımı yapacağız. Bakalım nasıl olmuş. Çok güzel gözüküyor. Şöyle bir parça alıyorum. Şöyle muzundan, çileğinden ve kivisinden böyle hepsini bir arada. Şöyle bir tadına bakıyorum. Çok güzel olmuş. Gerçekten muhteşem olmuş. Şöyle bir tane daha tadına bakacağım. Çok başarılı gerçekten. Şöyle biraz da ananasından alacağım. Şöyle büyük bir lokma olacak ama. Şöyle. Çok güzel. Umarım bu kıvamı yakalarım. Herkese merhabalar. Bu tarifte sizlere evde waffle nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Bu tarifi de çok istemiştiniz ve sonunda geldi. Bomba bir tarif daha geliyor. Bir tane ananas alıyorum. Tanesi sekiz T L. Muz alıyorum. Kilosu on T L. Bundan bir tane alacağım. Kivi alıyorum. Kilosu on T L. Bundan iki tane alacağım. Böyle frenk üzüm var. Bu kutusu on T L. Bundan alacağım bir tane. Bir paket süt alıyorum. Fiyatı üç buçuk T L. bir litre geliyor. Hepsini kullanmayacağım. Sadece iki su bardağı süt kullanacağım. on beş adet yumurta alıyorum. Fiyatı altı buçuk T L. Sadece üç adetini kullanacağım. Şöyle dondurulmuş böğürtlen alıyorum. Bunun da fiyatı on dört nokta yirmi beş T L. Bundan da bir paket alacağım. bir kilo un alıyorum. Fiyatı üç nokta on dokuz T L. Nutella alıyorum. Fiyatı on iki nokta kırk beş T L. Bir de karamel sos var ama fiyatı sizin için göstereyim. on dört nokta yetmiş beş T L. Ben daha önceki çekimler için almıştım. on beşli vanilin alıyorum. Fiyatı üç yirmi beş. on beşli kabartma tozu alıyorum. Fiyatı iki nokta seksen beş T L. Beyaz çikolata sos da aldım ben daha önceden. Bunun da fiyatı on dört T L. bir kilo şeker alıyorum. Fiyatı dört nokta doksan dokuz T L. Bunun da hepsini kullanmayacağım. Çileğin kilosuna kadar?
Pastalar yirmi lira on beşe sahibi.
on beş T L. Tamam.
Bir kasa alalım. Tüm malzemeleri aldım. Fiyat bilgilendirmesini yaptım. Şimdi tarif yapmaya geçebiliriz. Başta vanilin, şeker ve yumurtayı bir karıştırma kabına ekliyoruz. Geniş bir karıştırma kabına bir su bardağı şeker ekliyorum. üç adet yumurtayı kırıyorum. Bir paket vanilin ekliyorum. Ve bunu iyice karıştırıyorum. iki su bardağı süt ekliyorum. bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve bunu iyice karıştırıyorum. Bir dakika boyunca bunu bu şekilde karıştırdım. Üzerine kabartma tozu ekliyorum. Bir paket ekleyeceğim. iki su bardağı unum var. Bunu azar azar ekleyeceğim. Eğer yetmezse daha fazla arttıracağım unumu. Kıvamını kontrol edeceğim. Akışkan bir kıvam olması gerekiyor. Un oranı değişebilir. Bunu azar azar kontrollü bir şekilde koymamız gerekiyor. Şimdilik bir kısım un ekliyorum. En son ne kadar un kullandığımı söyleyeceğim. Başta bu şekilde karıştırıyorum. Bu şekilde kontrollü kontrollü karıştırıyorum. Unumuz topak topak olmaması gerekiyor. Kıvamı daha cıvık. Şimdi bunu biraz daha un ekliyorum. Bu şekilde başta karıştırıyorum. Tam tamına üç su bardağı un kullandım. Görüyorsunuz kıvamını, pürüzsüz olduğu çok güzel gözüküyor. Siz kontrollü bir şekilde ununu ekleyin. Bazen iki buçuk su bardağıyla da kapatabiliyorsunuz. Bu kıvamı elde edebiliyorsunuz. Kullandığınız malzemenin markasına göre bile değişebiliyor bu. Ne çok katı olacak ne çok cıvık olacak, görüyorsunuz. Bu şekilde olması yeterli. Tüm malzemeleri hazırladım. Sadece pişirme işlemi kaldı. Meyveleri yıkadım, soydum. Şimdi doğranması gerekenleri de doğrayacağım. Ananası dilim dilim doğruyorum. Şimdi bunu ufak parçalar haline getiriyorum. Şimdi bunu ters çevirip bu şekilde, bir de bu şekilde doğrayacağım. Küp küp olacak. Ananaslar hazır. Büyüklüğü bu şekilde olması gerekiyor. Şimdilik bunları kenara alıyorum. Çileklerim var. Çilekleri de ince ince doğrayacağım. Çilekleri de ince ince doğradım. Şimdi bunları da kenara alıyorum. Bir adet muzum var. Kabuğundan soydum. Şimdi bunları da dilim dilim doğruyorum. Muzu da kenara alıyorum. Kivinin kabuğunu soydum. Bunu da dilim dilim doğruyorum. Bunları da kenara alıyorum. Tüm meyveler hazır. Şimdi pişirme işlemine geçebilirim. Ben waffle makinesi aldım. Korkmaz'ın yüz elli T L'ye. Siz isterseniz tost makinesinde yaparsınız, isterseniz tavanızda yaparsınız. Hiçbir sıkıntı olmaz. Sadece şekli değişik olur, o kadar. Makineyi önceden açtım. beş dakika oldu. Şöyle bir tabağın içerisine sıvı yağ ekledim. Fırça yardımıyla bunu önce biraz her tarafına sıvı yağ yediriyorum. Bu sayede hamurumuz yapışmamış olacak. Bu önemli püf noktalarından bir tanesi. Sıvı yağ ekledikten sonra bu şekilde kapatıyorum ve otuz saniye bekliyorum. Hamurum hazırdı zaten. Şöyle yarım kepçe alıyorum. Waffle makinesini açıyorum ve bu şekilde ekliyorum.
Çok fazla koyarsanız bu sefer kenarlarından taşacaktır ve bunu kapatıyorum. Şimdi açabilirim. Oo, mis gibi olmuş. Şuna bakın, çok güzel gözüküyor. Ortalama bir dakika, bir buçuk dakika bekledim. Şimdi bunu çıkarabilirim. Hamurumuz çok güzel pişti. Şimdi bunun üzerine çikolatalarını ekleyeceğim. Şöyle beyaz çikolata var ve yanda da Nutella'm var. Ben mekanda yediğim gibi beyaz çikolata ve Nutella ekleyeceğim. Siz isterseniz sadece Nutella ekleyin ya da benmari usulü çikolata eritip yine aynı şekilde Nutella yerine kullanabilirsiniz. Beyaz çikolatayı da aynı şekilde benmari usulü eritip aynı şekilde kullanabilirsiniz. Başta Nutella'mdan ekliyorum. Şu şekilde alıyorum. Yarı kısmına gelecek kadar bu şekilde Nutella ekledim. Diğer yarısına da beyaz çikolata ekliyorum. Kenarlarına muz ekliyorum. Kivi ekliyorum. Aralara ananas ekliyorum. Çileğimden ekliyorum. Şöyle mis gibi böğürtlenim var. Aralara böğürtlen ekleyeceğim. Frenk üzümü aldım. Bundan bir parça ekliyorum. Süs amaçlı frenk üzümünü de kenara koyuyorum. Bu şekilde fındık parçaları ekliyorum. Şöyle karamel sosum var. Bunu gezdireceğim üzerinde. Beyaz çikolata var. Biraz da onu gezdiriyorum. Ya şuna bakar mısınız ya? Sanat eseri oldu resmen. Çok güzel gözüküyor. Görüntü tamam, muhteşem oldu. Süper. Gerçekten sabırsızlanmaya başladım bile ben. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağız, bakalım nasıl olmuş. Şu şekilde kesiyorum. Her meyveden olmasını istiyorum. Muz, kivi, çilek, böğürtlen, üzümden. Şuna bakın ya. Evet, şimdi bakalım nasıl olmuş. Ya muazzam olmuş, muhteşem olmuş. Dört dörtlük olmuş. Biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız. Ya fena bir şey ya. Şuna bakın ya. Şöyle bir tane daha alacağım. Şöyle böğürtlen çok yakışmış. Muz aynı şekilde, çilek. Ağzınızda hepsi böyle patlıyor. Bomba bir lezzet. Şöyle bir tane daha tadına bakıyorum.
Muazzam. Üzerine birçok meyveyi koydum. Siz bunun maliyetini düşürebilirsiniz. Sadece çilek, muz yapabilirsiniz. Beyaz çikolata, karamel sos kesinlikle eklemeye de bilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Ananas eklemeyin, böğürtlen eklemeyin. Maliyeti istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkiniz. Hayal gücünüzü genişletip nar ekleyebilirsiniz. Çeşitli meyveler ekleyebilirsiniz. Erik, şeftali ekleyebilirsiniz. Ama bu şekilde gerçekten dört dörtlük oldu. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.